Ya bugün konu nerede kaldı? Evet kanka ya. Evet kanka ya. Aa orada orada. Görüyor musunuz? Vay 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 vay. Lan oğlum devi devi hareketler yapma. Vay vay. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Vay ben bir deviyim. Ben bir maymunum. Allah masayı çağırdım. Hediye nasılmış? Hediye ben nasılmış? Ne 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 ne? Hediye ben nasılmış? Hediye ben nasılmış? Vallahi bu kafayı yemiş. Evet. Evet kanka ben de haklıyım. Evet. Ana lan ne oluyor? Hepimiz yok olduk. Lan oğlum bak devi devi hareketler yapma. Bak devi devi hareketler yapma. Uuu. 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 Vallahi bu devirmiş. Evet kanka bu devirmiş. Devinin teki lan. Devirmiş. Evet devirmiş kanka. O. Oğlum ne olmuş bu melona? İyice çineden çıkmış. Tövbe estağfurullah, iyice çineden çıktı lan. Vallahi iyice çineden çıkmaya başladı bak bu. Ben size söyleyeyim he. Bak iyice çineden çıkmaya başladı bu. Aa yok oldu. Nerede lan bu? Ey arkamda cin var. Vallahi bu beyinsiz olmuş. Baksana bir şey var falan diyor. İyi arkamda kim var?
Hı? Siz ne arıyorsunuz lan bende? <laughs> Bye bye. Bye bye. Aa, ne yapıyor? Ben sizi tanımıyorum. Siz kimsiniz? Siz, siz kimsiniz ya? Çekilin lan şeyimden.
Berke'nin selamı var hepinize de.
Vay vay. Dur osurayım hatta.
Bilmediğin şeyi sana ben şimdi monte edeceğim.
Üf, leş gibi koktu lan. Vallahi bu melon devi. Vallahi billahi devi olmuş. Evet, evet. Beyin, beyni yok lan bunun. Bakın şimdi karpuza dönüşüyorum. Vay, vay. Vallahi bu dev Çin'den çıkmış he. Vallahi ben size söyleyeyim, Çin'den çıkmış. Vallahi yemin ederim Çin'den çıkmış. Bakın karpuza dönüştüm. Vay. Vay. Kendimi kırdım. Vay. Vallahi bu devi. Devi lan. Bak hakikaten bak diyorum. Bak hakikaten bir şey var bu çocukta.
Birinci çekmecede. Birinci çekmecedeymiş.
Bak hakikaten bu çocukta bak bir şeyler oluyor bak. Bak bunu bir an önce düzeltmemiz lazım bak. Yoksa yok olacak yani. Oha, bal kabağına dönüştüm. Lan bana dönüş dönüşmüş. Evet, hem de kopyası. Kopya bu ya gacım. Merhaba, ben ben Devi Memo'nun kopyası. Boy. Vallahi kopyası bile devi lan. Bu dünya nasıl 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 nasıl? Oh, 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 oh. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyordu? Ya ne oluyordu? Oh, neyse. Neyse ya. Ay bir anda bir anda şey oldum. Ay ne oluyor? Abi. Oh, oh, oh. Rüya mı? Her şey rüya mıymış? Dur yanına gideyim. İnşallah şeydir. Ee, merhaba. Merhaba oğlum, nasılsın? Evet, nasılsın? İyiyiz. İyiyim. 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 Oğlum çok kötü bir rüya gördüm. Ne rüyası? Oğlum sen devirdin.
Ben... He? Senin adın ne? Ee, benim adım Pumpkin. Lan seni bir daha gözüm görmesin demedim mi lan? Bak çabuk git buradan. Oo, ne yapıyorsun, ben senin arkadaşınım. Çabuk git buradan. Yoksa bak, yoksa bedelini ödersin. Ona göre bak. Bak bedelini ödersin bak. Bak evimden bir kaza çıkacak yoksa. Oo. Oo. Aa. O o o o o. Hı, ne oldu kanımıza? Bulaştın işte. Aa, ezik ezik. Evet kanka, ezik ezik. Ezik popo.
Ne yapıyorsun soğukta? Gir.
Oh, ha ha ha. Ha ha ha. O olamaz, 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 olamaz. Oh! Oh! Ay, ay, ay çok korktum. İnşallah bu, bu. Eh, artık umursamayacağım yani. Umursamayacağım. Oha, yine aynı şey. Merhaba kanka, nasılsın? Evet nasılsın? Evet nasılsın? Biliyorum sizi. Rüyamdaki Melon, Kon ve Apple. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Oğlum nereye gidiyorsun? Dur bekle, nereye gidiyorsun? Ben gidiyorum ya, böyle bir şey mi olur? Allah Allah. Ben artık gidiyorum lan. Gidiyorum o kadar. Dur bekle kanka. Nereye gidiyorsun? Oh. Beni de bekle. Oh. Nereye gidiyorsun kanka? Evet. Evet, nereye gidiyorsun? Ee, rüyamdakiler. Siz benim gerçek arkadaşım falan değilsiniz. Lan kanka. Koşuyor lan, koşuyor, hadi. Yetişek. Evet yetişek. Yetişek. Oo, çok inandım. Gel gelin gelin ya, size bir sarılayım. Çok inandım çünkü. Ha şöyle ya. Ama öyle sarılma değil normal. E nasıl? İşte böyle. Oo. Aa ben olmadım.